Yesene. Lan ye.
Video.
Neden yemiyorsun?
Seymen.
Video çekiyor. Oo, çok iyi. Bu ne lan?
Hem korkuyor hem patat.
Aa, ısıracak.
İğnesini çıkarmışlar çekirgenin.
İğnesini
Zıplayamıyor çekirge. Öldürmüşler. Öldürecekler.
ayağa kıpırdıyor, görmüyor musun?
Aha. Yıldız. Aa,
Yıldız yedi.
Yedi.
ağzına aldı. Yıldız cesaretli mi?
La. Bulut da öyle.
Bakın aldı.
Bulut görse yer.
Ama bulut.
Öldürdü vallahi. Vallahi yedi.
Öldürdüler.
Yok, öldürmedi.
Yürüyebiliyor sadece çekirge. Zıplayamıyor artık. Arka bacaklarını sakatladılar.
Bulut gel.
Yoksa bir zıplardı.
Bulut gel.
O bir tane bacağı yok.
Gel.
Çekirgenin.
Biz onu yakaladığımızda kendini kurtarmak için ayağını kopardı.
Bacağını çıkarmışlar.
Lan al ağzına bitir şunu.
Yeter be artık anne.
Böyle. Ham. Tek.
Reçel tek yemek istese tek lokmada yer.
Aa, Yıldız aldı kaçırıyor. Ağzından düşürdü.
Bıraktı.
Buyur.
Aa, bacağını yedi.
Göremiyorum ki.
İki bacağı arka bacaklarını yediler. Oo, ne? Pablo gibi yapıyor.
Hı?
Ne yapıyor lan? Bir şey oldu Yıldız'a.
Olmadı, sallıyor. Pablo gibi. Aha yedi.
Ay.
Yedi.
Çekirge çok kötü oldu.
Yedi yedi. Sakatlandı.
Aa hayır hayır. Bir şey olmadı çekirgeye. Bu reçelin ayağına bir şey mi takıldı ya?
Ye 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 kanka.
Ay çok kötü kokuyor.
Ne kokuyor?
Ya.
Aa, et var orada. İki tane.
Nerede?
İğnesi mi battı çekirgenin reçelinin? Reçeli ya. Yemeye çalışıyor. Yemek istiyor ama yemiyor.
Bakıyor.
Ay. Yavrular. Lan çok
Bacaklarımı yok ettiler. Bacağımı.
Arka bacak.
Gitti. Felç.
Kanat var. Ama görmüyor musun
Ne kanadı?
Lan ağzına al bitir.
arkasında yeşil.
Tekte yer onu.
Kedi olsa tekte yer.
Aha oturdu, yemek hazır diyor. Sivri dişiyle ısırıyor.
Dişleriyle ısırırsa
Ön bacağı da gitmiş lan. Küçücük bir şey kalmış.
bitirdiler çekirgeyi.
Eski
Çekirge doğduğuna pişman oldu.
ömrü bitmiş. Ömrü bu kadarmış.
Evet. Bu karanlık.
Yani kaderi.
Hı.
Artık bizim köpeklere yemek.
Lan YouTube videosu mu çekiyor baban? Yani merak ettim, o kadar uzun ki kamera mı olur? Yıldız sıkışmış.